Merhaba arkadaşlar, ben İncele nokta co'dan Burak. Bu videoda sizlere WordPress S E O eklentisine uygun makale nasıl yazılır onu anlatacağım. Bu makalenin yazımını anlatırken kesinlikle sadece program bazlı bir makaleden bahset-, bahsediyor olmayacağım. Ayrıca beraberinde kaliteli içeriğin nasıl bu eklentiye uygun hale getirilip arama motorlarında üst sıralara çıkabileceğiz onu anlatıyor olacağım. Öncelikle benim daha önceden hazırlamış olduğum bir yazı vardı. Bu yazı HostGator'un HostGator'ın incelemesi üzerine. Ben bu yazıyı daha önceden, e, vakit kaybını engellemek için buraya yerleştirdim. Bizim burada öncelikle yapmamız gereken şey bir tane anahtar kelime seçmek. Bu anahtar kelimeyi seçmek için hemen aşağıya gelip Yoast WordPress S E O eklentisi bölümünden odaklanmak istediğimiz odaklamak istediğimiz kelimeyi seçiyoruz. Ben burada arama motorlarında üst sıraya çıkmak istediğim kelimeyi HostGator olarak, e, belirliyorum. Seçiyorum bunu ayrıca. Bunu seçtikten sonra yazımı güncelleye tıklıyorum. Yazımı güncelledim. Şu anda hemen aşağıya geliyoruz. Yazdığım yazının, e, analizine bakıyoruz. Burada analizde dikkat etmeniz gereken şeyleri ben size teker teker anlatmak istiyorum. En aşağıdan başlayıp uygun haldeki <clears throat> içeriklerimizin, e, yukarıda olmayan bölümüne doğru s-, teker teker ben sizlere anlatacağım. Öncelikle anahtar kelimemin ilk paragrafta olduğuna dikkat ediyorum. Birinci işlem başarılı bir şekilde gerçekleştirildiği için bu yeşil yanmış. Hemen bakıyoruz burada anahtar kelimem ilk paragrafta var mı? Texas Houston'da kurulmuş dokuz milyondan fazla domain adresine hizmet veren HostGator şu anda benim de favori hosting firmam demiştim. Evet, yani bu ilk paragrafta HostGator kelimesini kullanmış. Ayrıca You have never used this focus keyword before. Daha önceden bu anahtar kelimeyi kullanmamışım. Onun için, e, bu da başarılı bir işlem olarak gerçekleştiriliyor ve de yeşil yanıyor. Toplamda dokuz yüz doksan yedi tane kelime kullanmışım ben burada ve bu kelime sayısı normalde tavsiye edilen üç yüz minimumdan daha fazla. Öncelikle, e, bu konu hakkında detay vermeden sizlere şunu da belirtmek istiyorum. Kafanızda eğer kaliteli özgün içerik iki yüz elli ile üç yüz kelime arasında olmalı gibisinden şeyler varsa onları silin. E, beni dinleyin. Benim yazdığım burada makalede dokuz yüz doksan yedi tane, e, kelime bulunmakta ve bir insan bu makaleye girdiğinde paket fiyatları hakkında bilgi alıyor. Paket içerikleri hakkında bilgi alıyor. E, daha sonra HostGator'un, HostGator'un hız ve uptime süresi hakkında bilgi alıyor.
Burada benim ayrıca yorumum var, tecrübelerime dayanarak e, yazdığım yorum. Kullanım kolaylığı hakkında bilgi alıyor, müşteri hizmetleri hakkında bilgi alıyor, para iadesi hakkında bilgi alıyor ve sonuç olarak bir çıkarım yapıyoruz. Yani bizim burada yazacağımız üç yüz kelime ancak şu kadar yapar ve de bu da sitemizi ziyaret edecek olan kişiye neredeyse hiçbir şey vermez. Yarım yamalak kalır yani alacağı bilgiler. Hemen geçiyoruz. Sayfamızdaki sayfa başlığımız anahtar kelimemize veya işte phrase'lere uygun e, içerik taşıyor. Yani şu HostGator incelemesi yazmışım ben buraya. Buradaki başlığımız HostGator kelimesini içerdiği için bu bize bir artı olarak hanemize yazılıyor. Daha sonra kullandığımız kelime sıklığı yüzde iki nokta yirmi bir. Yani ben bin tane kelime kullanmışım. Bu bin tane kelimenin içerisinde yirmi iki tane, e, anahtar kelimemi tekrar etmişim. Bu oldukça güzel bir oran. Bunu çok fazla abartmayın, spam haline getirmeyin. E, benim tavsiyem bunlar olacaktır. Bu sayfa iki giden bağlantıya sahiptir. Benim burada vermek istediğim iki giden bağlantı şunlar oluyor. Biri Quick Install, diğeri de Fantastico Deluxe. Ben burada HostGator'ın kullanım kolaylığıyla alakalı iki tane program sundum ve bu programlara bu bağlantılar çıkıyor. Bu da başarılı bir şekilde hanemize yazılmış. Daha sonra diğer önemli faktörlerden bir tanesi de anahtar kelimemizin U R L'miz içerisinde bulunması. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada U R L'miz içinde HostGator, e, anahtar kelimesi olarak bulunuyor. Anahtar kelimemiz toplamdaki dokuz tane, e, H iki başlığının içinde iki defa bulunmuş. Yani onlar da şu, şunlar oluyor. H iki başlıklarımız bu. Ayrıca bu başlıkları oluştururken, e, bir hiyerarşi üzerine bu başlıklar oluşturuyor. Şöyle göstereyim ben size. Benim kullandığım Table of Contents Plus, e, eklentisiyle şöyle bir içerik oluşturabiliyorum ben. Bu içeriklerde de dikkat ediyorsanız HostGator bir ve iki defa kullanmışım. Burada insanlar şu, şu, şu konular hakkında bilgi sahibi diyelim. Fakat işte kullanım kolaylığı hakkında ekstradan bilgiye sahip olmak istiyor. Sadece buna tıklayıp da o bölüme direkt gidebilmesi mümkün. Bu H iki tagler nasıl oluşturulur? Ben onu da size söyleyeyim.
Ee, arama motorları sizin sitenizi ararken makalenizdeki hiyerarşiyi göz önünde bulunduruyor. Yani başlıkların hiyerarşisini göz önünde bulunduruyor. Bunu yapabilmek için mesela hashlink paketin, paketine tıklıyoruz. Buradaki başlık üç, başlık iki olarak veya başlık bir olarak değiştirilebiliyor. Bunlara önem verin makalenizi yazarken. Evet, diğer önemli faktörler neler? Sayfa başlığı yirmi iki karakterden oluşmaktadır ve tavsiye edilen karakter sayısı kırktır diyor. Biz burada peki ne yapabiliriz? Şimdi geçenlerde de S E O iki bin on üç adlı kitabı okuduğumda albenisi olan başlıkları oluşturma hakkında bir bölüm vardı. Or-, orayı çok sevmiştim gerçekten. Burada mesela şöyle bir şey yazabiliriz. İnsanlar HostGator incelemesine tıkladığında ne için tıklıyor? Bunu bir göz önünde bulundurmak lazım. Yani bir insan bu sitenin, bu siteyi, daha doğrusu bu hizmeti kullananların tecrübesi ne yönde, olumlu mu, olumsuz mu, müşteri hizmetleri nasıl, fiyatları nasıl gibisinden bir bilgi birikimini okumak istiyor. Onun için buraya eğer HostGator in, in, incelemesi tire dört yıllık tecrübemi paylaşıyorum gibisinden bir başlıkla insanlara bu makaleyi sunduğumuzda doğal olarak onlar da merak edecek ve makalemize tıklayacak ve de dört yıllık tecrübe bu makalede hangi alanlarda anlatılmış onları okuyup ekstradan bilgi sahibi olacak. Evet, buna da tıkladık. Bunu güncelle diyoruz. Evet, güncelle dedikten sonra bakalım bakalım bakalım. Sayfa analizimize tekrar tıklıyoruz. Evet, az önceki kırk tane karakterden fazla olması gereken koşulda yerine getirmiş olduk. Evet. Bu sayfa için yazı kısmı ismi biraz uzun. Bu, bunu kısaltmayı düşünün gibisinden bir ibare var burada. Ben bunun ne demek olduğunu anlamadım. Bu da yeni çıktı ayrıca. Ee, tamam. Bunu atlıyoruz. Son iki tane yapılması gereken şey var. Diyor ki sayfanızın içerisinde hiç diyor resim yok. Bu resim, bu, e, içeriye diyor resim eklemeyi diyor. E, düşünün. Mesela ben burada civciv paketi, işte bebek paketi, iş paketini göstermişim.
Ee, bu paketler tabii yazı olarak insanlara sunuluyor. Benim burada yapmak istediğim şey şu. Paketleri bir de resimli ortamda insanlara sunup onlara anlatmak. Evet, ben burada ne yapıyorum mesela? Paketlerin resimli halini yazıya ekliyorum. Buraya eklerken de arama motorlarının alternatif metni var. Yani sizin arama motorlarında e, siteye yüklediğiniz resimlerin ön sıralara çıkabilmesi için burada alternatif etiketleri de sitenize, daha doğrusu resimlerinize eklemeniz lazım. Host paket, HostGator paket karşılaştırması, HostGator paket karşılaştırması diye ben bunu eklemişim. Ee, evet, buraya da bu resmi eklemiş olduk. Fakat bu resim bana biraz büyük geldi. Bunu biraz düzenleyelim. seksen yapalım buradan. Güncelle diyelim. Biraz düzelttik. Tıklanmasını istemiyoruz. Bağlantıyı kaldırıyoruz. Fakat resim hala burada kalıyor. Güzel. Şimdi HostGator hız ve uptime garan-, e, süresi konusunda ben burada tecrübelerimi yazmışım. E, tecrübelerimi yazdım ama insanların yani bu tecrübeleri okumaktan ziyade belli bir belli başlı kanıtlara e, ihtiyacı oluyor. Bunu da kanıtlamak için Pingdom üzerinden yaptığım e, uptime testini ben burada okurlarıma sunmak istiyorum. Evet, burada mesela alternatif metnimiz yoktu. HostGator uptime süresi resmi diyelim. Yazımıza ekliyoruz. Evet, o bu da resim. Bu resim de çok büyükmüş. Bunu hemen küçültüyoruz. yetmiş yapalım. Yine de büyük bu. Biraz daha küçültelim. doksan yapalım buradan. yüzde yüzlük. Resmin üzerine tıklanmasını istemiyoruz. Bunu tıklıyoruz. Evet, tekrardan içeriğimizi güncelliyoruz. Bakalım sayfa analizimiz ne hale gelmiş. Hmm. Az önceki sitenizde resim yok, lütfen resim ekleyin ibaresi şu şekilde değişti. Bu sayfadaki resimler hedef anahtar kelime cümle ile alt etiketler içerir. Bunu da başarılı bir şekilde, e, sayfamıza entegre etmiş olduk. Bakalım bakalım başka ne var? Meta açıklaması diyor bulunmamaktadır.
Biz şimdi sayfamıza nasıl meta açıklaması ekleriz? Evet, buradan Yoast WordPress S E O eklentisine genele tıklıyoruz. Burada başlığımıza HostGator incelemesi dört yıllık tecrübemi paylaşıyorum. Evet. Mesela öyle bir meta açıklaması yazalım ki insanlar merak etsin. Ayrıca merak uyandırdığımız konu hakkında da biz insanlara detaylı bilgi verelim. Mesela şöyle bir şey olabilir. HostGator satın almadan önce mutlaka makalemi ziyaret edin. Bu makale dört yıllık HostGator e, tecrübemi paylaşıyorum. Meta anahtar kelimeler, bunlar hiçbir işe yaramıyor. Tamam tamam tamam. Tekrardan içeriğimizi güncelleyelim. Bakalım ne hale gelmiş. Hmm. Evet. Burada diyor ki meta açıklamanız diyor yüz yirmi karakterin altındadır diyor. yüz elli altı karaktere kadar kullanabilirsiniz diyor. Bu işte kullandığınız, e, karakter sayısını arttırın gibisinden biraz bir uyarıda bulunmuş. Bu sarı renkte, yani kırmızı olsaydı daha fazla öneme sahip oldu. Sarı olmuş. Peki buraya ne yazabilir? HostGator satın almadan önce mutlaka makalemi ziyaret edin. Bu makalede dört yıllık HostGator tecrübe paylaşıyorum. Kafanızdaki tüm sorular eminim cevaplanacak. Olmadı. Karakter sayımız eksi ikiye düştü. Tüm soru bu burada. Evet, burada tekrardan içeriğimizi güncelliyoruz ve son olarak analiz bölümümüze bakıyoruz. Evet, sayfa analizimiz oldukça başarılı görünüyor. Anahtar kelimemizi daha önce kullanmamışız. Bin tane kelime yazmışık. Meta açıklaması, e, anahtar kelimemizi içeriyor.
E, anahtar meta açıklamamızda nasıl insanların e, dikkatini çekecek bir açıklama sunarız, onu da yaptık. Sayfa başlığımız kırk ile yetmiş arasında, çok güzel, onu da gerçekleştirdik. Sayfa başlığımız anahtar kelimemizi içeriyor. Yaklaşık bin kelimenin içinde yirmi dört defa HostGator kelimesini kullandık. Bu da yüzde iki nokta otuz dokuzluk bir dilime denk geliyor. First, ilk, ilk paragrafta anahtar kelimemizi kullandık. Bu da iyi. Dışarıya çıkan iki tane bağlantı var. Bu bağlantılarda programlar hakkında detaylı bilgiler sunmakta. Bu da çok güzel. Sitemizde alakalı olarak iki tane resim e, var. H iki başlıklarında toplamdaki dokuz tane H iki başlığının iki tanesinde anahtar kelimemiz mevcut. Ve anahtar kelimemiz U R L'miz içerisinde yer almakta. Evet. Bu şekilde güzel bir makaleyi ortaya çıkardık. Makalemize şöyle göz atacak olursak şirket hakkında kısa bir bilgi var. Daha sonra içerikleri teker teker burada hiyerarşik bir şekilde sıraladım. Paket fiyatlarını görüyorsunuz burada. Onun ardından paket fiyatlarının resimli bir şekilde karşılaştırmasını görüyorsunuz. Burada sınırsız trafik sorunu ile ilgili HostGator tecrübemi yazdım. Bunu görüyorsunuz. HostGator hız ve uptime süresi hakkında düşüncelerim burada var. Kullanım kolaylığı, aldığım mail ve e, kullanıcıların HostGator kullanırken nasıl e, bu hizmetten verim alacağını anlatan bir mail maili burada size sunuyorum. Müşteri hizmetleri hakkında bilgi veriyorum. Para iadesi veriyorum ve sonuç olarak size son bir yorumda bulunuyorum. Genel bakış açısı olarak uptime e, kaç puan vermişim, hıza kaç puan vermişim, müşteri hizmetlerine ve kullanım kolaylığına kaç puan vermişim, onu anlatıyorum. Ve de makaleyi burada bitiriyorum. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. Siz de içeriklerinizi yazarken öncelikle içeriğin kalitesine, ardından da içeriğin arama motorlarında ön plana çıkabilmesi için buradaki WordPress S E O eklentisine uygunluğunu dik-, uygunluğunu göz önünde bulundurarak, e, bu içerikleri sunmanız, e, sizin yazılarınız için daha iyi olur diye düşünüyorum. Burada anlatabileceğim şu anda başka bir konu yok. Ayrıca bu, hmm, bu yazdığım makaleyi durum çalışması olarak çok yakın zamanda yazdığım makaleyle alakalı bir durum çalışması yayınlayacağım ve çok kısa zaman sonra muhtemelen bir sonraki makalem bu konu hakkında olacak. Bakalım sadece, ee, buraya uygun ve kaliteli içerik yazarak kaçıncı sıraya kadar gelebileceğim, onu görmüş olacağız. Beni dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.